Artık bir hükümdarsın ama kaderini tek başına değil, yanında oturacak prensesle yazacaksın. Peki hangisini seçeceksin? Çin prensesi, İmparatorluk ailesinin bir üyesi, zarafet, bilgelik ve törenlerle büyümüş. Onunla evlenmek dünyanın en güçlü imparatorluklarından biriyle bağ kurmak demekti. Ama her adımın saray protokolüyle ölçülür. İmparatorun gölgesi hep üzerindedir. Japon prensesi, Shinto inancına göre kutsal bir soyun parçasıdır. Sessiz, asil ve disiplinlidir. Sanatı, çayı, şiiri ve sabrı temsil eder. Ama Japon sarayı dış dünyaya kapalıdır. Burada yaşamak görünmeyen bir dünyanın parçası olmaktır. Hint prensesi, renklerin, baharatların ve tapınakların ülkesinden gelir. Danslarıyla, zekasıyla ve zarif tavırlarıyla büyüler. Fakat onunla evlenmek sadece bir evlilik değil, inanç, kast ve geleneklerle dolu bir düzenin içine girmektir. Moğol prensesi, at üstünde doğmuş gibidir. Savaşmayı bilir ama barışı da yönetir. Sadakatine karşılık sonsuz bir güçle yanındadır. Ama özgürlüğü sever. Zincirlenmeyi değil, seninle birlikte koşmayı ister. Peki hangi prensesle evleneceksin? Bu evlilik sadece bir aşk değil, geleceği şekillendirecek bir siyaset. Yorumlarda yazmayı unutma.